Ve gönüllüleri, Çiğli Ataşehir Lions Kulübü ve üyelerini programımıza katılımınızdan dolayı hoş geldiniz diyorum.
Ama her durumda birbirimize sıkıca, sevgiyle ve şefkatle sarıldık. Bugün de burada bol kahkahalar atıp çok eğleneceğiz.
Bizim ailemize bahşetmesinden dolayı aile Tanrımıza şükrediyorum. İyi ki varsınız. Teşekkür ediyorum.
En güzel yaptığımız işlerden bir tanesi. Yol yapıyoruz, kanal yapıyoruz, binalar dikiyoruz. Ama en önemlisi buradaki yapılan çalışma. Burada özellikle engelli bireyli çocuklarımıza hizmet etmek, onların sıkıntılarının aşılması noktasında onlarla beraber olmak, o yürümeyen çocuklarımızın yürüyüşünü görmek bizlere çok büyük haz veriyor. Burada bizlere güvenen, bu kurumlara güvenen ve çocuklarını bize emanet eden velilerimize de çok teşekkür ederim. Hedefimiz buradaki yapılan çalışmayı daha da büyütmek, daha fazla engelli bireyin, çocuğumuzun buradan faydalanmasını sağlamak. Onunla ilgili de çalışmalarımıza başladık. 2023'ün bir özelliği daha var. 2023, Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün bize emanet ettiği Cumhuriyet'in 100. yıl dönümü. Bizim için çok büyük anlam taşıyor. Onun bize emanet ettiği Cumhuriyete ve onun ilkelerine bağlı yönetim anlayışımızla 2023'ü büyük bir coşkuyla karşılayacağız. Ve 2023 inanıyorum ki Türkiye'de ve dünyada hem bulaşıcı hastalıkların ortadan kalktığı, barışın egemen olduğu ve en önemlisi de ülkemizde bu ekonomik krizlerin sona erdiği, artık her şeyin çok daha güzel olduğu bir ülkede yaşamak istiyoruz. Bu duygularla bütün katılımcıların, özellikle çocuklarımızın, burada eğitim gören gençlerimizin, çocuklarımızın yeni yıllarını kutluyorum. Onlara esenlikler diliyorum. Velilerin ve bugün aramızda olan çok değerli Ataşehir, Ataşehir miydi? Çiğli Ataşehir, Lions ve Ahbap grubumuzun, her zaman bizi yalnız bırakmıyor Ahbap grubumuzda. Hepsine çok teşekkür ediyorum. Yeni yılınız kutlu olsun. Her şey çok güzel olsun.
Bir yana karanfiller kokut kalmış muhabbete dost aradım bu şehri periler sarmış. Bitip tükenmiş sigaram, çirim nefeslik kalmış. Her şey yalan olsa bile en güzel aşk o.
İyi misin? Koçum benim ya. Eğleniyor musunuz? He? Burnunun yakışıklı gibi var mı?
Bir kere de başkanla da benim.
Gel sen de şuraya ya.
Ya bir kere de başkanla beni çek.
Bir kere de başkan olacak o da.
Ben de başbakan olacağım.
Teşekkür ederim. Seni.
Gelen gruptan mı? Yine onu bildiren